Namaza başlamak istiyorsun ama bir şeyler hep engel oluyor, değil mi? Ya da başladın ama sonra bıraktın. Kendine kızıyorsun, utanıyorsun. Ama dur. Bu video seni suçlamak için değil. Sana yeniden umut vermek için. Kendine kızma, çünkü bu yolculuk herkesin sınavı. Namaza başlamak bir niyetle olur ama sabit kalması emek ister. Kur'an'da bile geçer, insan zayıf yaratılmıştır. O yüzden düştüğünde kendini suçlama, sadece yeniden kalk. Şeytanın fısıltılarına dikkat et, yüzün yok artık. En büyük yalan şudur, bu kadar günahkarken nasıl namaz kılacaksın? Cevap, tam da bu yüzden kılacaksın. Allah, tevbe edenleri sever. Namaz senin dönüş kapındır, utanma. Tam başlayacaktım ama, daha hazır değilim, diyorsun, hazır olmayı bekleme. Namaz, seni hazırlar zaten. Tıpkı suyun kiri temizlemesi gibi. Namaz da kalbi arındırır. Başla, nasıl güzelleştiğini göreceksin. Küçükten başla, ikincisini zorla. Günde beş vakit zor mu geliyor? Önce bir vakit seç, mesela yatsı. Ardından ikiye çıkar. Sonra diğerleri. Allah adım atana yol açar, bana bir adım gelen, ben ona koşarak gelirim. Namazı sevmeyi öğren, sevmeden olmaz. Ezbere kılınan değil, anlayarak kılınan namaz kalbi ısıtır. Anlamını oku. Fatiha'da Allah bana ne diyor, de. O zaman secdede neden huzur bulduğunu anlayacaksın. Namazı ertelemeyin, çünkü vakit geçebilir, bir gün namaz kılacaksın, ama belki o gün gelmeyecek. Korkutmak değil amacım. Ama gerçek şu, vakit geçmeden Allah'a dönmek bir şanstır. Herkese nasip olmaz. Namazı bırakmak da dönmek de insanlıktır. Eğer bıraktıysan, geri dön. Hiçbir zaman geç değil. Allah şöyle der, de ki, ey kendilerine zulmeden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Destek al, yalnız değilsin, bir dostunla birlikte başla. Telefonuna hatırlatıcı kur. Kıldığın her vakti işaretle. Unutma, alışkanlık, devamlı olur. Sen bu videoyu buraya kadar izlediysen, kalbinde hala Allah'a dönme arzusu var. Ve bu çok kıymetli. Namaza yeniden başlamak bir gün değil, bugün olsun. Daha fazla kalpten gelen içerik için abone ol, yorumlarda seni dinleyelim. Unutma, geç değil. Allah seni hala bekliyor.